Beraber Spicimen Zero oynuyoruz arkadaşlar. Aslında oynamayacağız. Nasıl takımlı oynanır onu göstereceğim. Bir yandan kardeşim ne yapacağım, bir yandan ben ne yapacağım. Arkadaşlar önce ım, kimle oynayacaksanız beraber multiplayer'e girin. İsminizi şuraya yazın. Start'a basın arkadaşlar. Sonra arkadaşlar create name, create name'e basın. Şurada no limits'ten para yatırmanıza gerek yok. Burada video watch videodan iki video izleyeceksiniz. Ben izleyip geliyorum arkadaşlar. İzleyip geldim arkadaşlar. Create izleyeceksiniz işte iki video. Create name'e basın. Odanızın ismini yazın. Ben Ali yapacağım. Ve arkadaşınızdan da aynı yere girip join game'e basın. Arkadaşınız odanın ismini ne koyduysa yazın. Kaç kişi oynamak istiyorsanız ayarlayın işte. Siz buraları yaparsınız. Create'e basın. Sonra sizde oyunun girmesini bekleyin. Odayı kim kurduysa onda oyunun girmesini beklemeniz lazım. Beklemeseniz de olur ama yani belki hata çıkabilir. Sonra demedi demeyin arkadaşlar. İşte Ali yaptım. Kardeşimden de Join Game'e odanın ismini yaptım. Connect yaptım. Onda da girecek şimdi arkadaşlar. Giriyor. Arkadaşlar girdi. Kardeşimin adı Hira. Bir kez P U B G'de oynamıştık. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay.